Herkese merhabalar. Bugün çıtır çıtır patatesli milföy mantısı hazırlıyoruz. Uygun bir tavaya zeytinyağını alalım. Soğanları ekleyip bir iki dakika kavurduktan sonra domates salçasını ekleyerek kavurmaya devam edelim. Ardından soğanların üzerine haşladığımız patatesleri ve baharatları ilave edelim. Bir ezici yardımıyla patatesleri püre haline getirelim. Sadece Şok Marketler'de bulabileceğiniz inci milföy hamurlarını tezgaha dizelim. Hazırladığımız patatesli iç harcını milföy hamurlarının üzerine sürelim. Bir rulet yardımıyla milföy hamurlarını altıya kesip rulo halinde saralım. Ardından fırına gönderelim. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve kırmızı biberli tereyağı gezdirerek servis edelim. Patatesli milföy mantısını deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.